Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Maç yapmıştım, yenildim de o yüzden böyle girdim oyuna. Mecbur böyle başlamak zorunda kaldım. Mecburuz yani, çıkmak gerekiyorsa yok. Bakalım. O kolay kolay kolay. Ama yük alınca zor oluyorlar ya. Dur bekle. Şunları. Aha şurada. Ama yeniliyoruz. Bıktım, üstüme gelme. Ama nasıl? Lan? Lan what the hell bro? What the hell bro? What the hell? O kadar tekrar oynaya bastım ki yani çok kupa alacağım. Son 3 maç kazanmam lazım Rico'yla. Görevde yazıyordu. Bizde Edgar varsa biz her şeyi çiğneriz, söyleyeyim. Yürüme ha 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 ha. Dat dat. Rap rap. Ya Batu paslat. Sen rap yapma yap olsan. Ha, Arabi haş haş hoka. Hoka umma hoka. Hocam adamın ismi gıcı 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 gıcı. Bu biraz hızlı Colette. Hızlı Colette. Ta ta tam. Ta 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 ta. Çok kaçarsın aynen. Çok kaçarsın. Hı hı. What ta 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 rambe rambe anna anna öldüm. Anna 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 anna. What the hell ke ke kera ke ke kera. Edgar sen ölmezsin bro. Bro nasılsın bro? Hype öleceğim seni. Arkadaşlar bu videoya en az 30 like 30 abone gelsin. Artık çok isteyeceğim. Alırsın herhalde onu da. Bu kadar kolay bir şey yok. Yani Allah Allah.
Vut. Ay hiç görmedik seni ya. Hiç. Abi ben kaç kere öleceğim? Ben kaç kere, gerçekten kaç kere öleceğim? Dı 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 dı. Lan internet. Na, yani yendik. Sisi. Yaptık. Pesin. Arkadaşlar. Son iki maç kazanmam lazım. Messi. Messi Ronaldo. Bam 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 bam. Bam bam. İki maç kazanacağız ve arkadaşlar Colt istemiştim. Colt'u açacağız. Ram pam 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 pam. Siz ikiniz gidin. Ben tek başıma dolaşırım buralarda. Bas bas. İnternet yavaşlama ya. Oha kendi gidiyor. Arkadaşım yok mu Edil'le? İki takım arkadaşım da. Uhu. Taramalı tüfek gibi. Lan Enes Batur gibi. Altında çok canım yandı aynen. La la la. Gıcım fıdı fıdı bay desep diye götürmüş onu. Yani kötü olmuş bu da. Kur'an gibi gibi işte onu bu. Bu bu. Bu bu. Bu bu. Son bir maç kazanacağız. Kolay bir maç. Bütün herkes altını içinde. Lan Enes, lan Enes Batur gibiyim. Kuç oldum uçtum yüzüne lan onu düm özümü ya. Olsa alırsın bro. Bro onları alırsınız siz. Siz alırsınız onları. Hele Edgar sen süpürürsün onları. Edgar sen bunları silip süpürürsün. Yapma. Yapma. Bakalım. Olmuyor. Hayır ya ikinci sıra ya bir. Ya ikinci sıra ya birinci sıra olmamız lazım be. Shevchenko, Inzaghi, Pelosi, 4 VD, KK. Vakti Batu, Enet, Emre ve Ugin. Baba. Dün demek ki sana bir sana son gezeka. Ben satışın. Neden ya? Kafamın içine neden?
Ya arka ya. Ya donma donma. Abi internet mi yok? Oh. Hulk. Yemezler o ultiyi. İnternet niye çekmiyor? Bu arada. Lan vur. Ana vurmadı. Görüyor mu? Vurmadı internetten dolayı. Arkadaşlar internet çekmiyor ya. Of. Ya hadi be. Üçüncü sayılmıyor. O yüzden bir daha gireceğiz maç. Bu maçı yenelim arkadaşlar ya. Oturun gaga. Ulan Enes Batur gibiyim. Altımda üstümde gaga yaptılar bana uga gaga. Şimdi herkese al şunu ver. Ya doldu. Vur. Aa. Abi vurmuyor baksana. Bak sen şu işe. Ama ben geri çekiliyorum. İnternet neden olmuyor?
We worked together as a group. We scored goals and we could win this game, but unfortunately not. Maybe
Ya. Ama böyle oluyor. Ben de şunun gibiyim. Ben de şu Rico gibiyim. Şu Rico gibiyim ben şu. Şu ötüyor bak. Ben de o Rico gibi oldum ya. Oo. Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Huzur buldum döndü özüme. Ver şöyle. Ulan Enes Batur gibiyim. Gaga. Trak.
Bütün şeyleri ben aldım. Bütün üçlüyü ben aldım. Bir takımı yok ettim neredeyse. Tatanka, Tatanka. Ram pa pa pam pa pam pa pam pam. Arkadaşlar gidiyorum. Bakalım bize neler verecek. Bu. Ya. Ya. Destansı. Arkadaşlar şu an abone olup like atıp yorumları bir dediğiniz bir tane karakteri yazın. Şu an tam zamanı bak. Şu an basılı tutuyorum bak. Şu an basılı tutuyorum. Böyle elimi çekersem ki ya ben niye gösterdim ki? <laughs> Ya of ya. Arkadaşlar dünkü yorumlara yazdınız mı? Yazsaydınız, ben baktım yazmamıştınız. O yüzden ben istediğimi seçeceğim. Aa bak. Bir dahakine söz yazın Süper Ender. Tamam mı? Bakalım sadece Savaşçı Barley'i alıyorum. Bak. Süper Ender Savaşçı var. Buna geleceğiz biz. Oha buraya kadar gelmişim. Yok Penny değil. Tik mi alsam ya? Ne bileyim ki. Neyse ben Gus alayım ya. Yeni karakter Gus ya. Yeni dünya. Haydi haydi haydi. İşte şampiyonlar kaleciler pırlantacılar. Benim kalbime çok var acılar. Aslanlar bastırlar. Benim ortamda kızlar hep tiki. Arkadaşlar aldın mı? Chat. <laughs> Aa aldın ki. Yeni karakter bu. Dı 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 dı. Yeni destansı karakter açılıyor. Arkadaşlar bir dahakine yorumlara yazın. Ben burada BM'si seçiyorum. Diğer şeyde yazın. Gizemli.
Nita kostüm güzel. Allah'ım. Ne olur efsane bir çıkar. Yok, bunda olmadı. Diğerinde oldu. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi bu videoya yok, reddet. Bu videoya 30 20 abone 20 like istiyorum. Siz yaparsınız, beni kırmazsınız. Bye bye.